Sen de umudunu kesmiştin değil mi? Artık olmaz diye bırakmıştın. Tedavi görmüyordun.
Tabii canım, ben çok fena bırakmıştım hem de yani. Çok fena bırakmıştım. Çünkü ben çocuk fikrine yıllarca hep soğuk baktım. Yerimi falan değiştirirdim uçakta yani. Böyle sese falan bebe ay yine bir çocuk falan olurdum.
Hı. Hı.
İnsan değişiyor. Şimdi diyorsun ki şimdi her... Ama çağırıyor insan, biliyor musun?
Nasıl?
Yani çünkü tam o şeye girince nasıl diyeyim sana? Biz işte tedavi medavi bitti gitti bilmem ne. Dedim ki artık hiçbir şey istemiyorum. Tamam artık rayına bırakalım. Artık tamamıyla o fikirden çıktık. Hiç mevzusu geçmiyordu. Ama her gittiğin yerde böyle bir bebeğe takılır ya gözün.
Hı.
Takılıyorsun yani. Allah Allah diyordum acaba mı falan. Ondan sonrasında şey oluyorsun. Şimdi birisini görsem ufak, ay kaç aylık, nesi var, gazı var mı, akşam uyuyor mu falan. O muhabbetlere giriyorsun yani.
Hı.
İnsanı çok değiştiriyor ya, bambaşka bir duygu.
Peki senin gibi tam vazgeçmişken, yani çünkü tedavi oldu, hatta düşük yaptı, her şeyden vazgeçti.
Aynen. O geldi aklıma.
Dedi ki ben evlatlık almak istiyorum. Ama eşim diyor ki biraz daha bekleyelim ve tam o serbestlik, rahatlama anında da hamile kaldı. Hande Ataizi'nden bahsediyoruz ve şimdi diyor ki keşke anneliği
Hmm.
Evet.
çok yıllar önce tatsaydım, müthiş bir duyguymuş. 5,5 aylık hamile bir oğlu olacak.
İnşallah sağlıkla kucağına alır. Ya tabii çok mühim ama yani öyle geçmişe de keşke daha önce yapsaydım şeyine girmemek lazım. Yani doğru adamdan olması.
Senin yok mu mesela? Keşke daha önce. Sen çünkü biliyorum o kadar böyle bebek tutkun yoktu.
Yaş olarak evet yoktu ama yani bu kadar çok büyük bir mutluluk olduğunu bilmiyordum açıkçası yani.
Yoktu yoktu. Hı.
Gerçekten çok büyük mutluluk ama çok da büyük sorumluluk yani. Okan uyuyor da ben geceleri o 30 kere kalkıyorum. Bakıyorum böyle iyi uyuyor, tam geri dönüyorum. Tam ruh hastası oluyorsun ya, kamera almayın dediler. Hani gerçekten ruh hastası olursun ama alıyorum böyle mesela bir yerde oturuyoruz falan.
Hı.
La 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 utanmasam sahnede bakacağım yani telefon bırakacağım.
Şu an telefonda yüklü mü o sistem?
Tabii canım böyle
Evet evet, girerken
Peki
bakıyorum ha uyuyor falan filan,
baktı.
biz de bir bakabiliyor muyuz?
iyi tamam. Sen bakabilirsin de kameralara.
Allah aşkına bir açsana.
Zaten bütün Instagram resimlerini sildim. Çocuğun resmini de koymayın artık televizyonlara.
Nazara geliyor diye.
Nazara mı inanıyorsun?
Çok ya çok çok. Ya inandıkça daha şey oluyor. Onun için şey yapmıyorum. Tabii bakıyorum bak bütün kameralarda.
Bir bakayım ben de merak ettim.
Ben girerken baktım öyle uyuyordu.
Ha?
Uyuyordu.
Bak bütün evin şeyleri var. Kamera yapmak da çok şey yani.
Ha şurada bir dakika. Boş mu?
Odası. Aşağıda oturuyorlardır onlar şimdi.
Burada, burada bak.
<laughs>
Şöyle tıkladığında orası mı geliyor? Peki Demet, dadıyla aran nasıl? <laughs> Çünkü benim arkadaşlarım en çok diyorlar ki ay sorsanız da Demet dadıyı çıldırtmış mıdır diye kız arkadaşlarım sordu valla.
Dadıyla evet.
Dadımın özel ricası var. Konuşmuyoruz bu konuları.
Öyle mi?
<laughs> Evet.
<laughs> Yani dadıya böyle gönlünce rahat bırakabiliyor musun yoksa onu da tık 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 arıyor musun günde 20 kere? Arıyorsun.
Şimdi tabii hep evde olduğum için öyle bir aramam yok ama ya mühim tabii, evladının canına emanet ediyorsun yani.
Dadı fiyatlarını da seninle birlikte öğrendik. Maşallahları varmış yani.
Ben de. <laughs> Ben de.
Kaç liradan başlıyor? Biz yazmıştın o rakama inanamamıştık.
14.000 TL'ydi değil mi?
Evet. Ama onlar acaba diyorum fahiş mi? Çünkü yani yakın çevremde hani böyle hani iyi Ailelerin şeylerine bakıyorum. Hiç öyle fiyatlar yok. Yani o fiyatlar bize gelince bana gelince mi öyle oldu ne oldu bilmiyorum ama.
Hı.
Uçmuş yani dadı rakamları.
Yani aynen.
Biliyorsun transferler bile oluyor. O dadıyı başkası transfer ediyor. Birinin dadısı çok konuşuluyor filan. Yakında senin dadıyı da transfer etmesinler. Türk değil mi?
Türk.
Hah iyi.
Şeyleri daha çok transfer ediyorlar. Örneğin çocuğu böyle 2,5 yaşında İspanyolca, İngilizce öğrenmiş oluyor. Ay Çince'yi hangi dadıdan öğretsek, bir Okan'ı arasak, bir Gülben'i arasak.
Vallahi benimkisi kendi de anne olduğu için bir de çok merhametli bir kadın. Yani bizimkine de transfer teklifleri gelmiş evet.
Hı.
Yani onun için konuşmak istemiyorum.
Ha.
Ha,
Yani o çok çok çirkin bir şey yani başkasının evladını.
evet,
Çünkü ben onu gerçekten canıma emanet ediyorum. Ve çok da seviyor kızı.
kesinlikle.
O yüzden o da pek bırakamaz herhalde. Ay gidersen mahvolurum Zehroş.
<laughs> Allah korusundur, bozmayalım.
<laughs> Aa, Allah korusun.
Demet, insan böyle hayatında zorluklar çekince çocuğunu böyle pamuklara sararak ne bileyim büyütmek istiyor. Senin de mesela kızınla ilgili hayallerin var mı? Aman böyle şarkıcı olmasın, bu meslekten uzak dursun.
Anaokuluna götürmeyeceğim diyor. <laughs> Tabii canım günlük hani bir
Gerçekten.
Ha.
cezası varmış ya okul cezası. Okan'a diyorum ki geçen cezasını öderiz diyorum. Evde bak. Ay sen iyice net kafayı yedin <laughs> diyor yani.
Erkin Koray'ın kızı gibi Damla yanılmıyorsam.
Evet. <laughs> Öyle evet
Ha, onu öyle
Ha,
Erkin Koray'ın kızı.
yetiştirdi.
anaokuluna göndermek istemiyorsun.
Ya, okula göndermek istemiyorum. Evde eğitim. <laughs>
Anaokulu geçti. <laughs> Okula okula.
Evet, anaokulu da değil yani okula şey yapmasın. Öyle olur mu diyor kızın diyor sosyal hayatı olacak. Ne var eş dost diyorum onun çocuklarıyla evde oyna ne var ki? <laughs> Öyle tuhaf bir psikolojiye giriyorsun ya.
Yandı yalnız kız var ya, bir erkek arkadaş falan oldu mu yandı.
Ya hiç o kadar uzun şeyi hayal edemiyorum mesela. O kadar uzun şeyi o babası <laughs> hayal ediyor da ben hani bir an önce işte gazı şey olmasın, rahat geçirsin bu bebeklik şeyini.
Peki merak ediyor musun bu kızın huyu kime benzeyecek?
Çok merak ediyorum.
Fiziği sana benzemeye başladı.
İnanılmaz şey mesela karakterini, ilk kimle konuşacak, nasıl bir ses tonu, o kadar merak ediyor ki insan.
Ha.
Çünkü artık babayla böyle bir agulaşmaya başladı mesela. Ona yani inanılmaz bakıyor.
Cilveleşmeler başladı.
Ay, görüyorsun yani görünen köy kılavuzu iste böyle bir şey olamaz. O sakallarını kıza batar diyordum buraya bir yapışıyor. Hiç sakallardan falan filan asla etkilenmiyor. Bir de böyle küstah küstah bakıyor babasındayken. İnanamazsın yani.
Bir de öptürmüyorsun değil mi? Ellettirmiyorsun da.
<laughs> Vallahi kendim de öpmeye kıyamıyorum ya. Öpmeyin yani bütün şeyleri de söylüyorum hani bebek sahibi olun. Öptürmeyin yani.
Peki şimdi senin yazın yoğun bir turne programın olacak, konserleri. Ne yapacaksın? Götürecek misin yanında?
Tabii.
O da birlikte seninle.
Aynen. Babası bakar ona. Ne olacak?
<laughs>
Bir dakika demiş. Demet'in dadısı 14 bin liraya mı çalışıyor? Hayır efendim,
Hayır
Hayır canım
14
hayır hayır.
aman siz de bu lafları.
bin liraya değil. Bir dadı geldi, ben
<laughs>
Ha.
14 bin lira istiyorum deyince Demet bir daha numaraları falan sildi. Bütün iletişimi <laughs> kopardı. Peki.
Dadıyla bence herkes iletişimi kopardı.